Afetlerden sen kendilerini kurtar ya Rabbim. Allah mübarek inşallah ülkemizi sen koru ya Rabbi. Peygamber Efendimizin duası üzerimize olsun. Ülkemizin, vatanımızın üzerine olsun ya Rabbim. Ya Rabbim inşallah yeryüzündeki bütün mümin Müslüman kardeşlerimize, zulüm çeken bütün Müslüman kardeşlerimize sen yardım eyle ya Rabbim. Zulümlerini inşallah üstlerinden kaldır ya Rabbim. Allah'ım İslam dinine, Müslümanlara çok fazla saldırı var ya Rabbim. Sen Rahman ve Rahim olansın ya Rabbim. Bütün müminlerin sahibi olansın ya Rabbim. Sen bizleri koru ya Rabbim. İnşallah Rabbim Deccalizm sistemini, sistemini ya Rabbim şeytanın şerrini, şeytanın vesvesesini ya Rabbim sen üzerimizden kaldır ya Rabbim. Bütün Müslüman kardeşlerimizin ya Rabbim kalplerinde birbirlerine karşı kini kaldır ya Rabbim. Birbirlerine merhametli olmalarını nasip eyle, birbirlerini sevmelerini nasip eyle ya Rabbim. İnsanoğlundaki ya Rabbim, Müslümanlardaki benlik ve kibri kaldır ya Rabbim, hırsı kaldır ya Rabbim. Şeytanın bütün hasletlerini ya Rabbim biz inananların kalbinden sen çıkar ya Rabbim. Allah'ım inşallah kalbimize senin imanını, senin aşkını ver ya Rabbim, senin nurunu ver ya Rabbim. Kalbimizi merhametlilerden ihsan eyle ya Rabbim. Kalbimizi Peygamber Efendimiz'e verdiği merhamet gibi merhamet ihsan eyle. Ahlakımızı Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a inşallah sen benzet ya Rabbim. İnşallah Rabbim senin doksan dokuz isminin ve bilmediğin isimlerin sıfatını sen üstümüze giydir ya Rabbim. Esma-ül Hüsna'yı ya Rabbim bütün azalarımızda taşımak nasip eyle ya Rabbim. Esma-ül Hüsna'yı ya Rabbim azalarımızın üzerinde inşallah zikrettir ya Rabbim. Esma-ül Hüsna'yla ya Rabbim sen bizlere inşallah güzel bir elbise giydir ya Rabbim. Esma-ül Hüsna'yla inşallah ya Rabbim sen kalbimizi fethettir ya Rabbim. Allah'ım sana aşık olmayı, seni sevmeyi, seni peşinden gitmeyi nasip eyle ya Rabbim. Sana layık bir kul olmayı nasip eyle ya Rabbim. Bütün her şeyi yaradan sensin, her şeyin sahibi olan sensin ya Rabbim. Ol dedin oldurdun ya Rabbim. İnşallah Rabbim bizleri yarattığın, dünyayı verdiğin, bütün nimetleri verdin ya Rabbim. Seni bilebilmeyi nasip eyledin, verdiğin akıl için, verdiğin iman için, verdiğin kalp için inşallah sana hamdü senalar olsun ya Rabbim. Allah'ım verdiğin inşallah aşk için sana hamdü senalar olsun. Verdiğin peygamberler için sana hamdü senalar olsun. Verdiğin bütün Allah dostları için sana hamdü senalar olsun. Onları bizlerin hizmetine sunduğun için sana hamdü senalar olsun. Onların haklarını ödeyebilmeyi nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım inşallah ahirette dirildiğimiz zaman yüzümüz kızarmadan ya Rabbim dirilmek nasip eyle.